Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Game Time'dan ikinci videomuzu çekeceğiz. Denizhan önümde hani dans etmeyi kes.
Ben Denizhan, bu da Emre. Bu da Emre.
<laughs> Evet ben Emre. <laughs> Önümdeki dans eden kişi de Denizhan.
Oyun oynayacağız.
Şu anda Nitrado, ya bir dur, Nitrado serverındayız.
Emre, bak. Nitrado mc.nitrado.net serverındayız.
Zaten bunu açıklamada yazacağız.
Çok güzel bir server.
Güzel bir server, evet.
Girebilirsiniz. Emre girdi mi? Emre gel.
Girdim. Ya dur, geliyorum. Şöyle bir canlarımızı, hani health, yani canımızı yüksek yapıyor.
Yanında fazla olmak durumu var.
Böyle CD'de server rehberi var. İçinde bunları gösteriyor.
Tamam Emre, gidiyoruz.
Mines falan var.
Emre.
Bir dakika dur, tanıtım yapıyoruz şurada. <laughs> Böyle güzel, her şey içerikli, içeriği güçlü olan bir server bu.
Tamam hadi.
Evet, şimdi giriş yapıyoruz.
Süper girdi ha. Emre gel.
Aynen.
Bak, Emre bak, çok güzel şeyler var, tamam mı? Emre bak şuna bak. Emre.
Neye?
Şuna bak.
Hangisi?
Hıza.
Ha, hız için tıkla. Hızlanmadım. Sen neredesin?
Ya. Hızlı gitmiyor muyum ben?
Evet. Çok hızlı.
İşte hız için tıkla demen lazım.
Ha, evet, hızlandım.
Bas.
Çıkamıyorum <laughs> merdivenlerden. Ondan sonra bu neymiş? O hoş efektler için tıkla.
Diğerine tıkla, diğerine, diğeri daha güzel. Ya bak bu.
Tamam, tıklayayım.
İkincisi <laughs> ne olacak izle.
<gasps> Ya ne yaptın sen bana? Nefret ediyorum bundan.
Emre buna bas. Emre buna bas. Buna basarsan geçiyor.
Basayım, ne yazıyor? Can fulllemek için tıkla.
Basarsan geçiyor.
Oh.
Tamam bak, zıplamak için bak, bu çok güzel. Zıpla şimdi.
Zıplayayım, hiçbir şey olmuyor.
Nasıl? Sen bir bana bak Allah aşkına. Bir daha bas o zaman. Hemen zıpla.
Bastım. Oo, tamam oldu şimdi.
Bak 4 saniye çünkü bunun şeyi. 2, 1.
Oo.
Oo.
Bitti.
Tamam. One in the chamber'a gidiyoruz. Hadi Emre.
Tamam, sen neredesin? <laughs> Denizhan. Sen misin şu? Evet.
Evet o benim, hadi. Şimdilik skinimiz yok. Daha sonra olacak.
Evet.
Emre hadi. Hadi arena bir.
Arena 1. Nerede lan o? Ha, buradaymış. Girdim.
Ben de girdim. 30 saniye oyun başlıyor. İstediğin yere gidebilirsin. Bak.
Ha, şu anda gidebiliyor muyum ya?
Aa seni gördüm. Haha. Tamam, oklar tek atıyor. Bak seni gördüm.
Ya bir beni görmesen olmaz mıydı ya?
Bitti ve tahta kılıcımız var. 30 saniye başlıyor.
Benim yok.
Kimse kimseyi görmesin. Ama ben adını görüyorum senin. Oley.
Ha, ben de bir adamı görmüştüm, öldü. Aman gitti.
Bu arada level'ımız süre göstergesi.
Ha, o da iyi.
Hazır.
Aa, biri oyuna katıldı lan olsun.
Ha, ben de başladım. Tahta...
Emre biz ikimiz takım olalım o zaman.
Aynen aynen.
İlk birbirimizi bulalım. Emre ortadaki o büyük binaya gel.
Ortadaki büyük bina.
Yıkık dökük binaya gel.
E tamam, ben zaten oradaydım az önce.
Emre birini gördüm. Emre şurada. Emre.
Nerede? Hani?
Şurada.
Nerede?
Gel.
Aa evet. Dur tahta kılıcı alayım.
Gördüm herifi. Allah.
O ne şimdi? Allah! Oha ne biçim uçuyor mu ya o?
Emre ölüyor.
Tamam geldim. Abi gelsene şuraya. Oh be.
Ok kazandım. Ha, ben öldürdüm.
Ya şerefsiz.
Şimdi hadi diğerini öldür. Bak bana vurma, ok atarım tek atış.
Ha ben atamam sanki.
Hadi devam devam.
Aynen. Yukarıdan keskin nişancılık gibi yapabiliriz aslında.
Oh bunlar ne lan?
Oha ne biçim zıpladım ben ya.
Uhu.
Oo items.
Emre <laughs> bana bak.
Ha ben de zırh aldım. Ama sadece bunu. Ya bana da <laughs> biraz ver. Çok aldın.
Tamam, gel çabuk gel.
Çok aldın.
Al bunu al, eşitlenir. Aa gitti lan. Zıpladım acaba. Bir dakika. Oo 6 tane okum var.
Ya şu anda ben de çok.
Dur yarısı senin.
Evet 3 tane var. 3 tane 3 tane hadi hadi.
Attım. Attım.
Nereye attın?
Gelmedi. Ben...
Atma bence sen.
Adam geliyor. Dur Emre adam geliyor.
Hani nerede? Evet. Aha ok attı.
Öldürdüm.
Helal. Ya bana da ver.
Hadi devam. Oo!
<laughs> Elinde malzeme var mıydı? Alayım.
Ha, ölmüyor. Ok, bu arada yere çarpan okları alamıyorsun. Emre hadi.
<laughs> Aa, sen neredesin?
Korkma beni.
Ben binanın içine girdim. Sen neredesin? Ha Denizhan GT.
Bakalım.
Şeye benzedin yalnız. Böyle köylerde. Allah. Haha. Salak. Geber. Geber işte. Ya yine mi sen öldürdün? Aha ölmemiş lan bu.
Ölmedi. Uçtu bu.
Nasıl uçuyor ya? Sünger mi? Ben mi öldürdüm? Ya yine mi sen?
2-1 yeniyorsun. Acaba level lazım.
Aa.
Ha Emre Emre. Ha. <laughs>
Adam skinli. 7 Michael mıdır? Aha öldüm.
Sen mi?
Evet. <laughs> Neyse bir binanın içinde canlandım. Bu sağlam ama. Yıkık dökük değil.
Ha biliyorum o binayı. Ben de az önce orada zamanında.
Allah Allah çıkamıyorum yalnız.
Çünkü biraz daha yüksek.
Merdivenlerden mi ineyim?
Ha ne?
Oo karanlık.
Çıktın mı sen?
Korktum ya. Hayır. Aa çıktım. Ne biçim bir binaymış bu ya.
Emre o yıkık dökük binanın en tepesindeyim. Aa, biri geldi.
Evet gördüm. Sen şu anda gördüm ve aşağı düştün.
Bir şey atladım.
Biliyorum.
Aa, Emre atamadım. Hadi.
Çıkamıyorum ki <laughs> yukarı.
O da aşağı indi.
Aa sünger.
Allah Allah.
Oo.
Sen neredesin?
Dövüşüyorum.
Dövüşüyor. Aha aşağı düştü adam. Ay, ve geri çıktı.
Ya.
Üstüme düştü. Aa o senmişsin. Ne oluyor?
<laughs> Tamam tamam.
Kafam karıştı benim.
Hallettim.
Oh be.
Emre hadi sıradakinde herkes birbirine karşı, tamam mı? Eğlenceli olmuyor öyle.
İyi peki.
Şimdi değil.
Çaktırmadan öldürsem mi acaba Deniz sana? Ha? Bunu yorumlarda belirtin. Hey! Seni var ya. Şerefsiz.
Okladım. Aa, birini gördüm, sen misin o? Yo Emre. Sen. Hayır.
Hadi be. Ya yeter ama.
Arkamdan geliyor adam. Allah Allah.
Ya hadi şunu kes artık.
Tamam tamam. Arkasından geldim.
Neredesin sen? Allah. Yine uçtum. Ha gök yukarıdan sana bakayım. Belki görürüm.
Öldüm be.
Seni göremiyorum.
Seni gördüm.
Öldün mü? Aha adam geliyor. Oy. <laughs>
Ben öldürdüm ben yandım.
Ay.
Aa.
Ne haber?
Emre geliyorum oraya.
Gelirsin gelirsin. Oo, araba.
Yarış arabasının oradasın. Oo, çok yakında adam var. Hatta benim yakında belki.
O ben olabilir miyim? Aha, Mofoko diye bir adam.
Ben vuramıyorum adama.
Aynen. Ha ben vuruyorum.
Ha. Emre öleceğim, sen de al.
Tamam.
Öldüm.
Aa,
Ha, iyi yerde başladım. Geliyor.
ben de adamı öldürdüm. 3 okum oldu. Oo güzelmiş burası. Bu ne ya? Otobüs müdür, araba mıdır, nedir? Allah. Bu ses pek hoşuma gitmedi. Bu ne ya? Neden ölmüyorsun? Ne? Ok attım sana. Olmaz ama sayılmaz.
Sen beni öldürdün ya.
Denizhan.
Ondan sonra biri hemen arkadan çıkıp beni öldürdü ortada.
Ha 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 ha. Şimdi bakalım birilerini görelim de vuralım. Vuramazsam tabii kötü olacak. O yüzden ben kılıçla dalayım en iyisi. Videoyu beğenin, paylaşın. Yani hiç sorun değil bizim için, çok güzel olur.
Abone olun lütfen, abone olun.
Evet, <laughs> çok işimize gelir.
Yeni bir server, yeni bir şeyiz ama lütfen sizi yapmasın.
Evet.
Ünlü kanalız, az abonemiz var diye kötü çekeceğiz demek değil mi?
Yani sonuçta her kanal hani böyle 100 video ile 1000 video ile başlamıyor. <laughs>
Yani.
O yüzden hani
Öleceğim biliyor musun ben?
ha iyi o zaman seni öldürebilirim. Ve öldürdüm de. Ha salak. Öldürdü beni salak dediğim adam. Demek ki neymiş? Adamlara durduk yerde salak demeyecekmişiz. <laughs>
Aynen. Yo, ben derim. Aa, adam geliyor tam önümde. Uçuyor lan bu herif.
Ha.
Bu herif hile kullanıyor.
Aynen. Atılsın serverdan. <laughs>
Ya bu adam uçuyor.
Evet.
Hile kullanıyor bu adam.
Ya da süngere basıyor.
Ya uçuyor uçuyor. Gördüm adamı da. Ben bu adamı alacağım vallahi. Çarptım kafamı.
Oha. Wolfolok seni snipe'lamış. Ve beni de snipe'layacak. Oh, snipe'layamadı gerizekalı. Ya bir dakika, şimdi gerizekalı dedim adama, vuramamıştım. İkimiz de birbirimizi öldürdük. Olaya bak.
Al işte. Benim hava ismim güzel oldu. Ay, al da ediyorum elimde.
Ha ha. Ha ha. Aha. Mofok. Ay okla vurdum adamı ya.
Aynen ben.
Ya okla vurdum derken hani elime ok alıp da sol tuşla vurdum yani kılıç gibi. Anladın mı?
Emre yapma. Lanet olsun.
<laughs>
Benim hesabımdan sileceğim biliyorsun değil mi?
Ne yapalım, yapmak gerek.
Seni gördüm mesela şu an.
Eren susar mısın? Önümde bir adam, bir ok geldi. O sensin büyük ihtimal.
Ben
Ve Mofolok'a saldırdım.
beğendin mi?
Evet, ok attı ama öldüremedi. Güzelmiş oyun.
Ha bana vurmasana, ilk bunu öldür.
İyi peki. Hey.
Emre hayır, Emre yarım canım var. Adam başladı yeri gördüm, bunu öldürdüm.
Ben de gördüm. Ama seni öldürmeden duramayacağım.
<laughs>
<laughs> Kaçma. <laughs> Kaçma sana be. 3 tane okum var bak. Ha, binanın içine mi kaçtı? Ha? Nereye gitti bu ya? Aha. Ok yiyorum. Ok yiyorum. Mayday, mayday.
Ben izliyorum sizi. En tepeden.
İzliyorsun. Şu anda altımda adam.
Dalayım mı ben de? Allah Allah.
İstersen şu anda satranç şeyi gibi bir yerdeyim. Ve havaya uçuyorum. <laughs>
Baba izli.
Ya bu ne ya? Şeye döndü. Tramboline döndü olay.
Ya. Ortada buluşsak olmuyor mu?
Ya bir Denizhan var ya senin. Allah, yarım canım kaldı. Eren bağırma. Aa! Denizhan senin. Boşver.
Eren gördün mü abini nasıl öldürdüm?
Ya bak sus. Sus, beni tüm şeyin önünde rezil ediyorsun.
Kardeşim mi?
Yok, ninem. Sen de bir sus.
Aa, biri girdi lan buraya. Eliyle dalıyor böyle.
Allah Allah, bu ne lan? Şeye döndü burası. Savaş şeyine.
Öldüm.
Ama adamın kılıcı yok. Adam yumrukla dalıyor.
Aa, gördüm adamı.
Mofolok'u öldürüyorum. Evet, öldürdüm. 3 okum oldu. Yine.
Beğendin değil mi oyunu?
Güzel güzel.
Daha Hunger Games'e gireceğiz. Hide and Seek. Aa, sen varsın.
O kadar zamanımız yok. Bu part 2'ye kaldı.
Şimdi çekeriz onu.
Her oyun işte bir parta. Zaten
Aa, ben sana vuramıyorum.
yani oynatma listesi olarak olacak bu Nitrado. Sen öldün mü? Evet.
Evet. Canım var.
Nitrado bölümleriyle ilgili. Ya dur bari bitirelim şeyi. Çünkü nasıl olsa bu ilk video, hani ikinci video sadece bu oyunda olacağı için öldüm. Ve seni buldum.
Bana vurma.
Neden? Oo, adam var.
İnşallah. Al işte.
Aa, evet. Okla vurdum adamı.
Neden bir okul?
Ben bir bitireyim mi?
Eğer video sıkıcı olduysa
Lütfen bunu belirtin. Biz daha eğlenceli olabiliriz.
evet. Evet. Bu bizim az eğlenceli halimiz ona göre. Ya adam beni geldi okla vurdu ya.
Vallahi. O birincisin lan. 14 kişi öldürmüşsün.
Ya işte bu benim.
Ben dördüncüyüm, al işte. <laughs>
<laughs> 11 kişiyle. Hop.
Kazmayım lan ben. Oo, sonra beni can götürdüm, adamları öldürdüm.
Ha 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 ha.
Bir adam gördüm. Tam arkamda.
Ben henüz adam göremedim. Ama birilerini gördüm. Yani isimlerini gördüm henüz. Kendilerini göremedim gerçi. Havada uçuyor birileri de. <laughs> Bu kişi Denizhan mı ne?
Allah Allah Allah.
Bu kim? Evet, Denizhan.
Oku bitti, oku bitti, oku bitti, oku bitti.
Oku bitti, oku bitti, oku bitti. Denizhan uçuyor.
Havada öldürdüm onu.
Herkes uçuyor. <laughs> Hadi hep beraber uçalım.
Allah Allah. <laughs> O havada vurdum ama.
Oha, ciddi misin?
Aynen. Öldüm.
Sen de öleceksin.
Al işte, okuma harcadım ben.
Hı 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 hı.
Nerede sen söyle.
Hı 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 hı.
Ben 13 falan gördüm.
Hı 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 hı.
Daha iki kişi öldüm ben.
Hı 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 hı.
Ne yap?
Bu kim? Her kimse beni vuramadı. <laughs> Denizhan'mış.
Bak biri beni arkadan öldürdü. Al işte. <laughs>
Aha, kim o? Beni de vuruyor. Aa.
Emre geliyorum.
Bence
Emre uzun oldu mu video?
Ya bir dakika, Mofolok şu adamı öldürünce zaten büyük ihtimal bitiririz videoyu.
Molotov, Molotov nerede? Molotov.
Haha salak, oku bitti. Bu kim?
Al işte. Ben geliyorum ondan.
Az.
Aziz bir kızım.
Aa,
Ya beni öldürdün.
İkinizden... Ay pardon, ben adamı vurmaya <laughs> çalışmıştım.
Nereden buldun ya? Ölsen 15'sin.
Haha. Öleceğim ama. Aha, adamı da öldürdüm valla.
Video devam ediyor.
Seni öldürdüm ben en son.
Evet, herhalde bu kadar yeter. Öldüm zaten. Evet, ne?
Bir dakika, birinci olmam. Birinci olmam lazım.
Bari beraber olarak bitirelim şu videoyu.
Tamam hadi bitir.
Senin birinci olmanı bekleyemeyeceğim Denizhan.
Tamam kapat hadi.
Evet, sen çıktın mı?
Hayır.
Oyundan çıktın mı?
Hayır.
Ha, gel yanıma. Ben şeydeyim. Şu yıkık dökük binanın üzerindeki yoldayım.
Peşine git. Beni arkadan ben kovalıyor.
Ha, o zaman dur onu da öldürelim. Seni gördüm ama önümden geçip gittin yani. Tek yaptığın o oldu.
Nasıl? Aa sen misin? Tamam hadi başlayıp bitiriyoruz.
Tamam, evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tamam.
Bu da Game Time'ın ikinci videosuydu. Nitrado takılmacaları diye geçecek bu video.
Ya öyle geçmesin. Aa, GRKM ben burada en son takılmamıştım.
İyi, her neyse. Onun adını da sonra düşünürüz.
Ben hiç takılma.
Evet. Denizhan'ı öldürerek videoyu bitiriyorum. <laughs> Öldürebilirsem.
Bitti. Kapat.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Game Time izlediniz.